Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürünle daha sizlerle beraberim. Bugünkü ürünümüz Kiwi'den geliyor. Kiwi'nin su ısıtıcısının incelemesini yapacağız hep birlikte. Ama incelememize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca diğer videolarımı da bir göz gezdirirseniz sevinirim. Hadi şimdi hep birlikte ürünümüzü incelemeye başlayalım. Evet, ürünümüz Kiwi'nin su ısıtıcısı arkadaşlar. Ürünümüzün özelliklerine gelecek olursak, ürünümüz 1650 volt gücünde, 1.8 litre, aynı zamanda cam gövdeden oluşmakta ve tabanımız paslanmaz çelik. Şu şekilde onu da sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi tabanımız paslanmaz çelik ve cam gövdemiz mevcut. Cam olması hem sağlık açısından hem de temizlik açısından güzel bir ayrıntı arkadaşlar. Ve ürünümüzün şöyle bir özelliği var. Susuz çalışmayı önleyen sistemimiz mevcut. Ayrıca suyumuz kaynadığı zaman da otomatik kapanma özelliği var. Kendi kendine otomatik olarak kapatıyor arkadaşlar. Ürünümüzün kablo boyu da 1 metreye yakın bir kablo boyumuz mevcut. Üst tarafının kablodan bağımsız olması ve çok rahat bir şekilde dönebilmesi güzel düşünülmüş. Açma kapama tuşumuz mevcut. Gördüğünüz gibi. Ürünümüz bu şekilde. Daha önce bu ürünümüzü kullanan takipçilerimiz de varsa lütfen ürün hakkındaki görüş ve önerilerini lütfen yorum kısmına yazsın ki almayı düşünen arkadaşlara yardımcı olabilelim. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar edecek olursak özelliklerini: 1650 volt gücünde, 1.8 litre, cam gövdeden oluşmakta, paslanmaz çelik rezistansımız var tabanımız. Susuz çalışmayı önleyen sistemimiz mevcut ve kaynadığı zaman otomatik kapanmamız mevcut. Videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.